Al lan.
Heh. Bu ne ya böyle?
Sen tadına bak, öyle söylerim.
Peki.
Nasıl olmuş? Ben bir kapıya bakıp geliyorum.
Kız Hatçom selam, nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Canım sıkıldı, bir gelin dedim. Çekil bakayım şöyle bir.
Manyak bu karı, harbi manyak.
Burak abim ne yapıyorsun Burak abim? Ben geldim.
İyi, sen ne yapıyorsun lan?
Vallahi.